Şimdi el yapımı, yine yine el yapımı. Çay bardaklarımla çayımızı yudumlarken eşim Mustafa ile nasıl tanıştığımızı anlatacağım size.
Nerede ve nasıl tanıştınız Gizemciğim?
Biz ikinci el uygulamada tanıştık aslında. <laughs> Böyle söyleyince çok saçma oluyor ama e, ikinci el uygulamasında benim iş yerimi buluyor.
O nasıl şey?
Oraya gelip gidiyor. Bizim iş yerine de hep yaşlılar geldiği için o gelince bir dikkatimi çekti. Baktım kimmiş diye önemsemedim. Aradan birkaç zaman geçti. Onun ilgisini fark ettim. Benim ilgimi fark ettim ama konuşmamız yok. İkimizin de ilişkisi vardı bu arada. Onun sekiz yıllık, benim üç dört yıllık bir ilişkim vardı.
Aa.
<laughs> Evet, ikimiz de görüşmüyorduk ama. Yani toksikleşmiş ilişkilerdi. Bitmeye meyil veren ilişkilerdi. Ee, benim ilişkim bittiğinde bir gün bana Gizem ben sen, sana karşı güzel şeyler hissediyorum. Buna karşı koyamıyorum ve seni yaşamak istiyorum dedi. Benimle misin diye sordu.
Wow.
Ben de seninleyim dedim. Hayatlarımızı düzeltelim ve bir yola çıkalım dedi bana. Öyle başladık. Üç ay sonra doğum günümüzdü. Doğum günümüzde bir gün var aramızda.
İkinizin de doğum günü aynı gün mü?
<laughs> Benim yirmi altı, onun yirmi sekiz Nisan. Bir anda dans ederken bana benimle evlenecek misin dedi. Bunu kabul etmem evlenme teklifi olarak. Öyle şaşalı yapman lazım dedim. Diz çöktü mekanda. O diz çökünce de insanlar evlilik teklifi olduğunu fark etti ve herkes alkışlamaya başladı. Ama ortada yüzük yoktu. Bunun, bu olayın görüntüsü yok tabii ki ani olduğu için. Ama beş kere evlenme teklif etti eşim bana. <laughs> Düğün gecesi dahil olmak üzere. Orta parmağımda süs yüzüğüm vardı. Al dedim bununla et. <laughs> Kalktı bana orada evlenme teklif etti. Bütün mekan bizi alkışlıyor falan. İlki oradaydı. Sonra bana sürekli evleneceğim seninle diyor. Ben diyorum ki olmaz. O da diyor zaten şu an olmaz, şu an işteyim, çalışıyorum falan. Asla istemiyordum evlenmeyi. Bir anda gelişti olaylar. Ee, bir kere daha evlenme teklif etti. Onun görüntüsü var. Gün batımını çok severim ben. Deniz kenarı çok severim. Öyle bir yerde bir evlenme teklif etmişti bana. O gün yine arkadaşlarımızla e, eğlenmeye gideceğiz diye götürmüştü beni. Tahmin etmiştim ama emin değildim. Bizimki de yapalım deyince dibine kadar yaptığı için o gün de öyle bir şey yapmıştı. Ondan sonraki evlenme teklifini de bir mekanda yapmıştı yine. Sahneye çıktı. <laughs> Onun da videosu var. Mekan full çakılıydı. Normalde daha içine kapanık, sessiz sakin bir yapısı var eşimin. Ben daha fıkı fıkıyım ona göre. Dördüncü de bu eve girdiğimizde etmişti. O farklıydı. Yani ikimize özel bir şeydi. En sonuncu da düğün gecemizde. <laughs> Biz düğün gecesinde yakın arkadaşlarımızla bir after eğlencesine gittik. Orada da yine sahneye çıktı. Herhalde sevdi öncekilerden sahneye çıkmayı.
Orada mekanı kapatmıştı. Yüzüğümü çıkarttı. Ee, evlendim ama tekrar benimle evlenir misin hayatın boyunca ne zaman sorarsam dedi. Orada da yine evet dedim. Pişman değilim. Beş oldu, altı gelir <laughs> inşallah deyip.
Peki e, evlilik teklifinden ne kadar süre sonra istemeniz, sözünüz oldu?
O kadar hızlı oldu ki tarihleri bile tam hatırlamıyorum. Ee, evlenme teklifini aldım. Bir buçuk ay sonra falan istemeye geldiler. Ailelerimizin tanışması da bir ani oldu, hızlı oldu bizim. Beş ayda evlendik biz zaten. Bir anda apar topar olmuş oldu. Nişandan da yedi sekiz ay sonra düğünümüz oldu. Nişan, söz nişan birlikte yaptım ev içerisinde, kendi ailemiz içerisinde. Bu elbisemi giymiştim zaten, evde yapmıştım sözümü de.
Sanırım organizasyon da tutmuşsun.
Evet, evet, organizasyon
Evet.
E, ne
tutmuştum.
Kahveyi
kadardı fiyatı?
E, bin beş yüz liraya tutmuştum.
kahveyi nasıl yaptın? Tuzlu mu, tatlı mı?
Ballı yaptım ya.
Vallahi ağzınızın tadı
<laughs> Kıyamam hiç.
Peki tuz, tuz hiçbirisinde yok muydu?
bozulmasın.
Hiç yoktu. Yani annem de izin vermedi <laughs> daha doğrusu.
Burada
Ee, ben ilk tuzlu kahveyi benimle görüşmek istediğinde, iş yerime geldiğinde işte hoşlanıyorum falan diye konuştuğunda ofiste yaptığım kahveyi beğenmedi. Ben de tuzlu yapıp götürdüm. O da içti.
hmm.
Yani oradan evlilik geldi bize.
Oradan da bir mesaj mı oldu?
Ben niyetimi belli ettim. O da tamam dedi herhalde.
Kıyafetini ne kadar aldın?
Kıyafetimi iki bin iki yüz liraya almıştım. Ee, ev içerisinde yaptık. Söz nişan birlikte yaptık. Nişanı sonradan, işte nişanı sonradan yaparım diye takı yapmadım.
Takı takıldı mı?
Sonradan nişan da yapamadım. Söz nişan birlikte yapmış olduk.
Kayınvaliden falan bir şey taktı mı yoksa onu, onlar da nişana mı sakladılar kendilerini?
Yok, hiç takı yapmadık evde. İsteme, söz, nişan hepsini birlikte yaptık ama hiçbir kimse kimseye takı takmadı.
Sonrasında direkt kına evresine geçtin sanırım.
Evet, sonrasında kına hazırlıkları, düğün hazırlıklarıyla geçti. Kınamı da salonda yaptım. Kınamda dört beş kıyafet giydim. Kemençe getirtmiştik. Çok güzel bir kınam oldu. Roman havası oynadım kayınpederimle. Kayınpederim, çok seviyorum onu. İçimden böyle dolu dolu seviyorum yani. Ee, çok güzel roman oynar. Çok güzel dans eder. elli dört yaşında bu arada.
Maşallah diyelim.
<laughs> Ama gençlere taş çıkartır. Kınamda yine bindallı giymiştim. Testi kırmayı yaptım bu arada. Asla yapmam <laughs> dedim. Onu da yaptım.
Ben de yapmıştım.
Ben de yapmıştım testi kırmayı.
Ben de yaptım.
Bu yeni çıkan şarkıyla yaptım ama ben. Onu hiç yapmam demiştim.
Ben de yapmam demiştim.
Benim dört yıl önce olduğu için.
Sağ olsun organizasyoncum onu açtırmış özellikle.
Evet. <laughs> Ya ben belki aklımda kalır diye yapayım hadi bunu da deyip yaptım.
Salona ne kadar vermiştiniz?
Salona otuz bin lira vermiştim. Bin kişilik bir salondu ama kına zaten çok kalabalık olmuyor.
Gayet iyi.
O yüzden daha uyguna gelmiş oldu bize.
Kına organizasyonu tuttun galiba. Elbiseler ona mı aitti?
Kınada organizasyon şöyle, düğün salonun içerisinde vardı. İki elbisem onlara aitti. Kınalığımı kendim almıştım. sekiz bin liraya aldım. Ee, son, sonradan giydiğim after kısa mini elbisemi de onu da altı bin liraya almıştım. Onlar benim kendimin.
Fiyatları iyiymiş.
Kınadan bir gün ara verip düğünle, düğün yaptık. Dinlenme mesafem olsun diye. Yorucu bir süreç çünkü. Düğünümüz de çok güzel geçti.
E,
Ben de bir hafta ara
Ee,
gelinliğini kiralamış mıydın yoksa satın mı
vermiştim.
Yok, gelinliğimi satın almıştım.
aldın?
on beş bin liraya aldım ben gelinliğimi. Ee, düğünümüzde de zeybek oynadık.
Beraber mi oynadınız?
Be- beraber oynadık. Ailemizin sürpriz, ailemize sürpriz yaptık. Ailemizin haberi yoktu. Annem çok istiyordu. Düğünümüz de güzel geçti.
Çok güzel olmuş.
Düğünün de mi aynı salonda oldu yoksa başka bir salon muydu?
Hayır, düğünüm farklı bir salonda oldu.
Ne kadar takıldı?
Yani beş yüz bin lira civarı takımız oldu.
Kaç kişilik bir düğün?
E, salonun fiyatı ne kadardı?
Düğün salonunu elli beş bin liraya tuttuk.
Balayına nereye gittiniz?
Ordu'dan Kapadokya'ya uğradık. Antalya balayına gittik.
Balayında ne kadar harcadınız toplam?
Balayında her şey dahil otel, otele gittik zaten. Onu da seksen bin lira civarıydı. Tam net hatırlamıyorum diğer harcadıklarımızı.
Yani birkaç yere gittiğiniz için gayet güzel.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel gözüküyor.
Evet.